Arkadaşlar merhaba, ben size, ay ben Tarık. Şimdi size, size bir şey oynayacağım. Hmm, ismini size söyleyeyim. Left dört iki oynayacağım. Online oynamayacağım arkadaşlar. Şu an online oynamak istemiyorum. Ee, ilk videom arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirsiniz. İnşallah tek oyuncu oynuyorum arkadaşlar. Bölüm size nasıl desem, sadece tek bir bölüm. Zaten on dakika videonun şeyi var yani. Şey yani pek şey olmaz. Tek bir bölüm çekeceğim arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. İnşallah like'larınızı da bekliyorum. İlk videom hadi başlasın bakalım. İlk video. Hadi başlasın yani. Arkadaşlar bu oyun adını merak edenler Left dört Dead iki arkadaşlar. Burada ben Team Fortress iki var. Onu da bir video çekeceğim. Bu oyunu dün indirdim sistem, sistem üzerinden. Şu an beleş bir oyun. Bu oyun bir zamanlar beleşti. Ben de o zaman indirmiştim. Şimdi yani paralı on T L mi bir şey diyeyim. Şu an benim paralı oyunum pek yok. Sistemde sadece iki tane oyun var. Bir bu var, bir de Team Fortress iki var. İnşallah kasma olmaz diyelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şu an kategoride kasma var ama bakalım. Oyunda pek kasma var mı? Şu an kategoride kasma var bana göre. Ki oyun nasıl? Oyun iyiymiş ya. Ha, oyun güzel. Kasması yok. Şansa bak. Ölüm merkezi arkadaşlar, normal oynuyoruz. Gelin gençler, hadi gelin. Kasma yok değil var. Ha, zombi, zombi abi. Tabii bu bölüm tek bir bölüm çekeceğim. Ee, çünkü neden sorarsanız sonra çevrim arkadaşlarla oynayacağım. Arkadaşlarla video çekeceğim. Bunu beğenirseniz yani ne diyeyim başka. Yakışıyordum. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Teker teker gelin. Teker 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 teker. Ee? Allah Allah, sıkıştık sıkıştık, ben bir şey yapmadım. Hepsi onların planıydı. Kaç kaç kaç, piston aşağı indi. Yavaş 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 yavaş. Piston aşağı indi, yavaş. Ben bir şey yapmadım vallahi, hepsi onun planıydı. Ben ben bir şey yapmadım vallahi, ben bir şey yapmadım.
Arkadaşlar bir de Left dört Dead'inki grup grup olarak var. Aha, üstüme atlayacak pezevenk. Arkadaşlar bunun e, şey olarak var. Grup olarak var arkadaşlar. O daha güzel olur arkadaşlar. Böyle zombi falan oluyor. Yani o kıyak bir şey oluyor. Çok güzel. Ay, yine aynı yere çıktık. Aynı yer bu. Bu. Aynı yer aynı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. <gasps> Anneciğim, anne yardım edin lan pezevenkler. Pezevenkler, pezevenkler yardım edin. Genç kızlar. Hepsi onların planıydı, ben bir şey yapmadım. Şşt, sakin olun gençler. Oturmaya mı geldik? Dinani, ninani, ninani, nani. Ninani, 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 nani. Ninani. Öldürün gençler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tıklıyor tıklıyor arkadaşlar, düşüyorlar aşağı. Düşüyor aşağı. Bu aşağı düştü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu bomba ne işe yaradığını sorarsanız, bu bomba Allah belanı versin düşüyordum. Arkadaşlar bu bombayı atıyorsunuz, bütün zombiler oraya geliyor arkadaşlar. İsterseniz bir deneyin arkadaşlar, bakın şimdi. Boom, attım bombayı. Görüyorsunuz bazı mallar aşağı atlıyor tabi. Boom. Ama daha çok kişi geliyor, hemen aşağı attım. Ah, bir arkadaşlar bakayım videonun kaç şey var. Çok özür dileyerek bakmak o dört dakika olmuş, tamam. Ben bunu yani bir dahaki videoda zamanını yükseltmeye çalışacağım. İnşallah yükseltirim diyorum. Yükseltirsem çok iyi olacak. Hadi bakalım oyun başlasın da oynayalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bu benim için dört dakika yani çok az bir süre. Ben bir saatlik oyunlar oynadım arkadaşlar yani. Bir saat yani ya dört dakika bir saat şeyler var yani arkadaşlar. Bu, bu bölümler bazıları beş bölümden oluşuyor. Bazıları dört bölümden oluşuyor yani. Çok değişiyor yani. Çok güzel bölüm arkadaşlar. Tavsiye edersem ederim yani. Beğeniyorum. Sizin beğeneceğinize inanıyorum. Şu an izlediğiniz gibi arkadaşlar oyun çok güzel ve yaratıcı güzel bir oyun yapmışlar yani. Emeğe saygı. Ee, ben bir şey yapmadım. Hepsi onların suçuydu. Gençler gelin lan, burada kavga var. Oo, hemen bunu almamız lazım. Şlaps. Cibili cibili şak şak. Çipet pet. Çipet pet pet pet. Adam adamı sikiyorlar bir dakika. <laughs> Arkadaşlar pardon, özür diliyorum küfürüm için. Adam hadi gençler, hadi genç kızlar, hadi bakayım, hadi bakayım kayınço. Hadi hadi, hadi bakayım gidiyoruz hadi. Lan ben nasıl geçeceğim? Lan düşüyordum. İşte dur, öyle vurmaz, tak böyle vurulur abi.
Şşt, ne haber lan? Şşt, kız. Şşt. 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 İşte şimdi göstereyim size böyle bir bu ha bakın şimdi arkadaşlar, bakın hop attım arkadaşlar. Böyle böyle oo, görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsi öldü arkadaşlar. bir, iki, üç, boom. Lanet olası pislikler, lanet olsun adamım. Acaba atlasam ölür müyüz? Aa, yine şöyle travma şeyi bilelim. Adını unuttum. Adı neydi lan? Adı neydi lan? Adını unuttum. Lanet olsun adamım. Ben basacağım. Hı. Ee, adını unuttum. Lanet olsun adamım. Adı neydi la bunun? Ee, yok. Unuttum. İnşallah çok beğenirsiniz yani. Bunu beğen inşallah yani. Beğen inşallah yani. Bir dahaki videomda Left dört Dead iki çevrim içi oynayacağım. Sonra Left dördün üçün, üçüncüsünü çekeceğim. O da zombi. Zombi mücadelesi falan olacak arkadaşlar. Silah aldım. Heh, zombi. Heh, kaç kaç. Genç kızlar kaç. Hey! Geç kaçalım bakalım. Bu. Ben altını satarım. Çaktırmadan kızlara bakarım. Sana çok pis kasıyor. Bu bayağı bir şey var yani. Bayağı bayağı. Bu ne lan? Bomba tutmuş. Ama kış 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 pis olmuş yani. Yavaş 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 yavaş. Ay! Aç kapıyı. Ben abi olarak ben önden giderim, merak etmeyin. Açılsana ama Allah Allah, kaç kaç kaç. Şuradan mı gidiyoruz? Git git git. Of, çok pis duman ya. Nasıl bölüm seçtiysem. Aa! Abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Allah tövbe. Wow! Bu T T T. Çok pis kasıyor ya. Lanet olsun adamım. Lanet olsun adamım. Sonra Minecraft üzerinden Minecraft çekeceğim arkadaşlar. P E S iki bin on üç var. iki bin on dört yok. En yakın zamanda iki bin on dört alacağım. Bakın. Yani güzel demiyorlar ama ben de pek bilmiyorum yani. Videonun altına öyle bir şeyler dersiniz yani P E S olmak güzel mi değil mi arkadaşlar bilmiyorum. Öyle bir yani al, alımı değer mi değmez mi arkadaşlar, onu bir söylerseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, ilk bölümü bitirdim. Ee, ilk bölümü bitirmem yeter arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.